Bir patolojik bulgudur. Dolayısıyla bunun yol açtığı herhangi bir şikayet yoktur. Aldığımız biyopsilerde eşlik eden bir bulgu olarak karşımıza çıkar. Ee, örneğin bu hasta hazımsızlık şikayetleriyle karşımıza gelmiştir. Gastroskopik muayenesi yapılmıştır. Ee, sadece eritematoz gastriti vardır. Sıradan bir anormalliktir. Biyopside intestinal metaplazi çıkar. Veyahut da ülseri vardır. E, intestinal metaplazi çıkar. Veyahut da mide kanseridir. Aldığımız biyopside tümör dokusunun etrafında intestinal metaplazi çıkabilir. Dolayısıyla e, eşlik eden bir bulgudur. Neye eşlik ediyorsa tabloya hakim olan şikayet asıl onunla ilişkilidir.